Hepinize merhaba arkadaşlar. Karşımızda bir tane Amazon Prime kutusu var. Ve bu kutunun içerisinde acaba ne var diye sormayacağım. Ben hemen sizlere açıklayayım arkadaşlar. Bunun içerisinde bir tane klavye var. Bu klavyeyi şimdi sizlerle beraber inceleyeceğiz. Umarım güzel bir video olur. Hadi kutusunu yavaştan açmaya başlayalım. Şu kaplumbağamızı da şuraya bir alalım arkadaşlar. Öncelikle Prime kutusunun hemen şu kısımda bulunan, nerede? Şurada. Bunları hemen şöyle bir açalım. Tabii böyle bir özel bir standım yerim olmadığı için benim arkadaşlar böyle zahmet çekiyoruz burada bu stand şeyleri açarken. Üst tarafında adres var. Şöyle bir kutuyu bir açalım arkadaşlar. İçerisinden klavyemizi alalım. Kutu boş zaten. Kutuyu atalım. İçerisinden şöyle bir klavye çıkıyor. Redragon K530 modeli arkadaşlar. Gayet küçük, numpad'i olmayan bir klavye. Görmüş olduğunuz üzere kablo seçeneğimiz mevcut. Daha sonrasında switchlerine varana kadar sökülebiliyor. RGB aynı zamanda buradan da kontrol edilebiliyor. Bunların hepsini sizlere zaten şimdi videomuzda göstereceğim. Öncelikle kutumuzu yavaştan bir açmaya başlayalım. Bu arada orijinal bir kutu görmüş olduğunuz üzere. Şu mouse'umuzu alalım şuradan. Orijinal bir kutu görmüş olduğunuz üzere gayet hani güzel olduğunu sizlere hissettiriyor açıkçası bu kutu. Neyse yavaştan kutumuzu bir açalım. Şuralarında bir açma yerleri var. Kesmek yerine etiketini şu şekilde ayırıyorum arkadaşlar yavaş yavaş. Kesmektense orijinalini bozmak için şu şekilde bunu ayırdım. Şöyle bu tarafını açalım. Daha sonrasında bu tekli galiba. Aynen yana doğru çekmeli bu kutu. Yani diğer kutulardan farklı olarak şöyle bunu çektiğimiz zaman, yok gerçi böyledir bunun kutusu aynı. İçinden çünkü bir kutu daha çıkıyor. Bunu da atalım. Burada da gerçekten Redragon'un, yani şurada bir ejderha. Ben ejderhaları çok seviyorum biliyorsunuz. MSI kullanıyorum zaten. MSI'ları da çok seviyordum. Önceden beri de MSI kullanıyorum. Büyük bir ihtimal yine MSI ile devam edeceğiz yolumuza. Şimdi şunları da şöyle kutuyu açtığımız zaman karşımıza klavye ve şurada bir tane bağlantı kablosunu görüyoruz. Bu klavyemizi şarja takmak için ve kablolu bir şekilde, gecikmesiz bir şekilde kullanmak için, ki bu videoda zaten oyunda gecikme testi var mı yok mu bunun da testini sizlere yapacağım. Burada ise arkadaşlar hemen şöyle kutusunu bir açalım. Kutunun içerisinde neler çıkacak bir bakalım arkadaşlar. Kutuyu açtıktan sonra şöyle bir çıkarttığımız zaman burada switchlerimiz bulunmakta. Bu switchler klavyemizde herhangi bir switchiniz bozulduğunda bunu yerine takarak kaldığınız yerden devam etmenize yarıyor. Yani içinden 4 tane de yedek switchiniz çıkmış bulunmakta arkadaşlar. Brown switchler bunlar. Klavyemizi şöyle yerinden bir alalım. Yerinden aldıktan sonra burada bir tane kitapçığı, işte garanti belgesidir vesaire gibi içinde içerikler bulunan bir kitapçık çıkıyor. Şu şekilde göstermek gerekirse de bunu. Türkçe dil desteği var mı? Ona bakalım. Türkçe dil desteği varsa bakamayacağım şimdi. Evet, burada ise hem tuş sökme için hem de diğer alttaki switch'i sökmek için iki tane aparatımız bulunmakta. Bu aparatları da birazdan test edeceğiz. Ben bu arada ilk defa kullanacağım Benim kendi klavyemde böyle bir özellik yoktu. Benim klavyemde merak edenler varsa arkadaşlar Trust'ın GXT 890 Kada modeli ama artık bu klavye çok pahalı ve üretilmiyor diye biliyorum. Bir satışı da bulabilirseniz de gerçekten pahalı bir fiyatı var. Bir tane daha şurada güzel bir Redragon'un Ready for Battle olarak bir sticker'ı çıkıyor arkadaşlar. Bu sticker'ı da istediğiniz yere yapıştırabiliyorsunuz. Güzelmiş. Hoş, hoş gerçekten, evet, ben bunu görmemiştim. Bak bu güzel. Bunu da yana bırakalım ve sıra artık klavyemize geldi arkadaşlar. Şöyle klavyemizi artık yerinden bir çıkaralım. Gel buraya. Gel buraya. Beyaz tasarımıyla. Bu arada ağırlığı gerçekten güzel ha. Harbiden ağır. Bu bayağı güzel. Güven veriyor yani. Şöyle alt tarafını çevirdiğimiz zaman şurada yine ayakçıkları mevcut. Ayakçıklarını açabiliyoruz. Şurada bir tane USB'miz var. Yani bu USB'yi bilgisayarınıza taktığınız anda veri alışverişini bu USB üzerinden yapabiliyoruz. Bunu buraya bırakalım. Bunu birazdan takacağım bilgisayarıma. Yan tarafına baktığımız zaman şurada klavyemizi açıp kapatma tuşumuz var. Burada 2.4 ve 5 GHz'lik 2.4 Bluetooth 1, Bluetooth 2 bağlantımız var. Burada ise bağlantı ve şarj konumunu gösteren yer var. Burası ise kablomuzun takıldığı şarj yeri. Klavyemizde herhangi bir pil girişi bulunmamakta. Zaten kendi içerisinde pil var arkadaşlar bunun. Şöyle bir klavyemizi bir açalım bakalım içerisinden şarj çıkacak mı? Klavyemizi açtığımız zaman içerisi, evet, gösteremedim galiba sizlere onu. Kapatayım bir daha. Bir daha açalım arkadaşlar. Klavyemizi kapattım. Şimdi sizlere klavyemizi bir daha açmak istiyorum. Yani doğru tuş mu? Evet, doğru tuşu yukarıya doğru şöyle bir getirdiğimiz zaman klavyemizin açıldığını bu şekilde görüyorsunuz. Şimdi bir ses testine yapalım, sokalım isterseniz klavyemizi. Gerçekten hoş duruyor bu arada. Harbiden çok güzel duruyor görüntüsü falan. Bununla yakın çekim zaten yapacağım sizlere ışıklarını falan. İnşallah güzel bir şekilde göreceksiniz. Böyle mikrofonumuzu bir aşağıya doğru indirelim. Bu mikrofondan nasıl bir ses gelecek bilmiyorum ama bir ses testine sokalım. Bu arada arkadaşlar unutmadan şunu da söyleyeyim. Bu klavye telefonumuza ya da Bluetooth'lu herhangi bir şeye bağlanabiliyor. Ama ben bunu telefonuma bağlayacağım şimdi sizlerin gözü önünde. Klavyemizin hemen yanında bulunan şuradaki Bluetooth işaretini, yani Bluetooth 1, Bluetooth 2 seçeneklerini aktif etmeniz gerekiyor. Yani bir tık yana çektiğiniz zaman Bluetooth'u açmış oluyorsunuz. Ki ben telefonum üzerinden hemen bunu Bluetooth'a bağlamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle tıklayalım. Bluetooth ayarlarımızı açalım telefonumuzdan. Evet, burada Bluetooth 3.0 keyboard, Bluetooth 5.0 keyboard olarak geçiyor. Biz bunu 3.0'a kuralım arkadaşlar. 3.0 da olur, 5.0 da olur, fark eden bir şey yok. Şu anda 3.0 keyboard Olayını açtık. Daha sonrasında buradan bir not defterine bir yere girelim. Evet, not defterimize girdik arkadaşlar. Şimdi buraya bir şeyler yazalım. Levent merhaba. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu çok kötü bir Türkçe oldu ama olsun arkadaşlar. Bunu bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda bilgisayar üzerinde kullanmak istiyorsanız ise bunu tekrar GHz'ini klavye yani bilgisayar konumuna alırsanız bakın direktmen otomatikman telefondan bağlantısı kesildi ve direkt olarak bilgisayarımıza geçmiş bulundu arkadaşlar. Bunu da buradan söylemiş olayım. Ayrıca unutmadan arkadaşlar bu klavyenin bir de yazılımı mevcut. Bu yazılım üzerinde makro atayabilirsiniz. Klavyenize özel renkler, özel ışık girişleri falan yapabilirsiniz. Bunu yapmanız için ise gereken arkadaşlar yazılımını indirmeniz olacak. Redragon'un kendi sitesine girerek buradan klavyenizin yazılımını indirebilirsiniz. Tuşlarına basmadığınız zaman kendini otomatik offline'a alan bu klavyemiz arada böyle bir giriş çıkış yapabilir bilgisayarımıza. Tekrar geldiğimizde ise burada uygulamayı kurduktan sonra, yazılımını kurduktan sonra burada klavyemizi gereken ayarlarını görüyoruz. Sizler burada kendi kafanıza göre, kendi özelliğinize göre bu klavyeye ayar yapabilirsiniz. Buradan istemiş olduğunuz renkleri, istemiş olduğunuz girdileri yaparak klavyenizin renklerini değiştirmenize, geliştirmenizi yapabilirsiniz diyeyim. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Ve ayrıca arkadaşlar klavyemizi bilgisayarımıza bağladığımızda, yani kablosuyla bağladığımızda ise bu profil ayarlarından müzik karşılığında bu klavyeyi <laughs> çaldırabiliyorsunuz. Yani bu tuş takımların ışıkları müzik karşılığında olabiliyor. Bunu da hemen nasıl göstereyim sizlere? Şu şekilde göstereyim. Açayım müziğimizi. Açalım abi müziğimizi. İlk önce şunu açalım.
Espero que no sea.
Görmüş olduğunuz üzere <laughs> müzikle de çalabiliyor. Çok değişik bir klavye ama güzel. Küçük bir klavye arkadaşlar. Şimdi ben bunu ilk başta böyle kullanıyorum ya. Baya baya küçük. Hani bununla ne yapabilirsin? Ya bu klavyenin ne yapabilirsin abi bununla? Şu an onu düşünüyorum. Bu <laughs> baya küçük bir klavye. Baya küçük. Ne yapılabilir abi bununla? Bu bambaşka bir şey. Page up, page down kısımları da işte burada yer alıyor. Bu kısma da numpad kısmını koymuşlar. Numara yazmak istiyorsanız da bu üst taraflardan yazmanız gerekiyor. Klavyemizi bir bilgisayarımıza takalım o zaman. Hemen hızlıca şöyle. USB'sini takacağız sadece. Şu USB bilgisayarımıza takacağız. Bu kadar. Bilgisayarımıza bunu taktıktan sonra evet, şu anda bilgisayarımıza klavyemizi takmış bulunmaktayız. Hemen yan tarafına baktığım zaman M diyor. Buradan Bluetooth seçeneklerinde Bluetooth'lu cihazlara bağlanabiliyoruz. Ama şu an ben 2.4 GHz'de bunu çalıştırmaya istiyorum arkadaşlar. 2.4 GHz'de çalışacak. Hemen bir deneyelim arkadaşlar. Yazabiliyor muyuz? Hemen ona bir bakayım. Şöyle bir kamera ayarıyla arkadaşlar klavyemizin yazıp yazmadığını kontrol edebiliriz. İsme göre ara kısmında şu anda tıkladım. Buraya merhaba yazabiliyorum. Direkt yazdığım zaman çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. Mesela gecikme var mı?
yok. Bu arada gerçekten gecikme yok arkadaşlar. Bunu birazdan oyunda test edeceğim zaten, gecikme olup olmadığınız mı? Oo, gerçekten gecikme yok. Helal olsun. Bu arada gerçekten helal olsun buna. Kablosuyla dediğim gibi bağlayabiliyorsunuz. Kablosunu bağlamanız neden gerekli? Şarj edebilmeniz için arkadaşlar. Klavyemizi şarj etmeniz gerekiyor. Çünkü dediğim gibi bu bir kablosuz klavye. Kablosuz olduğu için de bunu şarj etmeniz gerekiyor. Ki haliyle kablosunu da takmanız gerçekten güzel. Hani pil olayını es geçmişler buradan arkadaşlar. Bu arada Type-C giriş görüyorsunuz. İki taraflı da buradan Type-C olduğunu görüyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir durum ki bunu telefonunuza takıp telefonuna bu klavyeyi de kullanabiliyorsunuz. Eğer Note serisi ya da yani bu özelliklere sahip bir telefonunuz varsa bununla da rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Evet, gelin beraber bir tuş sökelim arkadaşlar. İçerisine bakalım neler var. Bu arada çalışırken sök tak mantığı var ama ben bunu çalışırken yapmayacağım. Tabii kapatacağım, yapacağım. Çünkü ne olur ne olmaz arkadaşlar. Bozmayalım hemen. Şöyle tuşumuzu bu şekilde sökebiliyoruz yerinden ve F10 tuşunu, ışıklı bir tuşu yerinden almış bulunmaktayım. Daha sonra bunun içerisinden çıkartabiliyoruz. Ki şöyle birkaç tane daha sökmek gerekirse sökemedim. Sökeceğim ama şöyle tuşlarını sökebiliyoruz ki içerisinden brown switch olduğunu da görebiliyoruz. Şöyle yakından kamerama göstermek gerekirse brown switch görünüyor mu bilmiyorum. Şu an netledi kameramız. Buradan brown switch olduğunu bunun çok rahatlıkla görebiliyoruz. Daha sonrasında bunu klavyemizi şuradan yandan kapatalım ve switch'ini sökelim arkadaşlar. Hemen şuradan bir switch'ini sökmek istiyorum. Tabii sokabilirsem oraya doğru. Evet, switch'i de bu şekilde yerinden söktük arkadaşlar. Switch'i söktüğümüz zaman bunun şöyle bir çapraz bir ayağı var. Yani bu switch tarzına, bu girişlere sahip olan her şeyi bu klavyeye takabiliyorsunuz ki ben yakın zamanda değil, bunu belli bir müddet kullandıktan sonra bunu Yellow Cherry'e çevireceğim arkadaşlar diye düşünüyorum. Yellow bir tuş takımı kullanmayı düşünüyorum bunda. Şöyle bir yerine tekrar takalım bunu elimizle. Dikkat edelim takarken çıkartırken. Işığımızı tekrardan çalıştıralım, daha doğrusu klavyemizi. Klavyeyi şöyle bir çalıştırdığım zaman bir karşılama töreni, şöleni bizlere yaşatıyor. Geri aldığımız zaman ise şu tuşlarımızı da yerine elimizden beraber takabiliriz. Şöyle bir tuşlarımızı taktık. Gelin isterseniz şimdi bir de bunu oyun içerisinde gecikme var mı yok mu onu bir test edelim. Hadi oyunumuza geçelim. Anlık olarak bu arada iletiyor. Anlık olarak iletiyor arkadaşlar. Herhangi bir problem yok. Anlık olarak bak tapa bastım an bak. Tapa basıyorum şimdi. Bastım. Tekrar basıyorum.
Anlık olarak direkt iletişim kurabiliyor arkadaşlar. Mouse'um da benim aynı şekilde. Bu da kablosuz. Bu da Logitech'in G305 mouse'u. Bu da Redragon'un K530 modeli arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Ben buradan sizler için testini yaptım ki birçok arkadaşım da var bunun testini yapan zaten YouTube ortamında. Ama bir de ben yapmak istedim açıkçası. Yeni bir klavye. Belki düşünenler vardır, almak isteyenler vardır diye bir videosunu çekmek istedim. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz klavyemizi. Fiyat etiketini unuttuysam şöyle söyleyeyim. Ben Amazon'dan aldım arkadaşlar bunu. Amazon Prime sayesinde aldım. 1100 liralık bir fiyat etiketi vardı bunun. KDV'si, gümrük vergileriyle falan bu klavye 1400 liraya denk geliyor. 1400 liraya bu klavyeyi yurt dışından Türkiye'ye getirebilirsiniz ki bence çantanıza koyun, cebinize koyun götürün yani bunu, o derece bir klavye. Onu da buradan söylemiş olayım. Evet, videomuzu burada noktalayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Böyle kullanmadığın zaman da ışığını kapatıyormuş. Bu daha güzel bir özellik. Hoşçakalın. Bye bye. <laughs>